Ve burada duralım, <clears throat> burada duralım. Şimdi kelime gruplarını gelin birbirlerine bağlayalım. İşin rengi azıcık daha değişmese bile azıcık daha bakış açımızı birlikte geliştirelim saygıdeğer değerli dostlar. Bakın şimdi kendi başına iki kelime grubu. Bir tanesi sıfat tamlaması, a profession. Bir tanesi bir isim tamlaması, a way of life. Bak o iki kelime grubunu or bağlacıyla birbirine bağladım ve karşınızda birbirinden farklı iki kelime grubunu bir bağlaçla bağladığım için bir bağlaç grubu çıktı. A profession or a way of life. Evet, şimdi ben bunu saygıdeğer bakıyorum, herkes saygıdeğer. Bakıyorum kime kim? Mehmet Fatih hocama çevirteyim. Buyurun saygıdeğer hocam. Okuyorum. A profession or a way of life. Buyurun değerli hocam.
Bir meslek veya bir yaşam tarzı.
Bye. Peki Mehmet Fatih hocam, bu kelime grubu ne söylüyor? Bak çevirdiniz ama ne söylüyor?
Yapmış olduğu bir işi bir yaşam tarzı veya bir meslek olup olmadığı ile ilgili bir durum gösteriyor.
Aslında bir seçenek sunuyor size, değil mi?
Evet. Option. Evet.
Şöyle veya böyle. Yani evet, bir sonraki kelime grubu, iki tane kelime grubumuz var. Biri sıfat tamlaması, biri ise saygıdeğer arkadaşlar bir isim tamlaması. Okuyorum. A real art. Gerçek bir sanat. İkincisi ise an interesting branch of science. İlginç bir bilim dalı. Şimdi burada duralım. Both and bağlacıyla iki kelime grubunu birbirine bağladık. Both a real art and an interesting branch of science diye Türkçe'ye çevirdik. Evet, bu sefer de çoktan beri sesini duymadığımız, acaba İsmail Bey bize bunu çevirmek ister mi? Zorunluluk yok İsmail Bey. Çevirmek istiyorsanız çevirin. Çevirmek istemiyorsanız başka bir arkadaşa da yönlenebilirim.
Hocam
Buyurun değerli.
çevireyim hocam. Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam sevgili İsmail Bey. Buyurun efendim.
Hem gerçek bir sanat hem de ilginç bir bilim dalı.
Çok güzel. Bir daha tekrar edin, baştan alın sevgili İsmail Bey.
Hem gerçek bir sanat hem de ilginç bir bilim dalı hocam.
Peki şimdi soralım. Bu kelime grubu ne demek istiyor? Ya da bu kelime grubunu söyleyen kişi ne söylemek istiyor? Ne demek istiyor acaba?
Cevap vermek isteyen var mı bu soruya? Ayhan Bey açtı mikrofonunu. Mehmet Fatih Bey de açtı. Mehmet Fatih Hocam, buyurun değerli hocam.
Hocam yani bir kelimeyi ya da bir işte o anki yapılan o işin hem bir gerçek yani bir sanat dalı hem de bir bilimle ilgili bir kelime olduğunu söylüyor.
Diyor. Peki Ayhan Hocam, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda değerli hocam?
Yani
Ben de aynı düşünüyorum. Yani bu bilim dalının gerçekten bir sanat ve o kişinin düşüncesine göre bunun çok ilginç olduğunu beyan ediyor.
Tamam. Bu da bir bakış açısı. Peki acaba ben de şunu söylemek istiyorum diyen var mı?
Katkıda bulunabilir miyim?
Buyurun Murat Bey kardeşim.
Şimdi aslında burada biraz düşünülen aksine yapılan bir iş var. Ve diyor ki bu aslında gerçek bir sanat. Yani çok ayrı bir şey. Aynı zamanda çok ilginç bir bilim dalı. Yani birbiriyle örtüşmeyen ama ikisini öyle bir araya getirmiş ki hem gerçek bir sanat hem de ilginç bir bilim dalı. Yani birazcık daha böyle inanılmazı ortaya döken ve güçlü bir şekilde o yapılan şeyin değerini anlatıyor gibi hissettiriyor.
Çok güzel. Yani bütün bu yaptığınız açıklamaları şöyle özetleyeyim o zaman izninizle. Diyeyim ki bu kişi birbirinden farklı gibi görünen iki olguyu eşdeğer kılıyor. Yani ortada bir bilim dalı var. O bilim dalı kendine göre bir özelliğe sahip ama o kişi için aynı zamanda bir sanat gibi algılıyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Harika. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Kelime gruplarını artık birbirine bağlamaya başladık. Harika. Şimdi bir sonraki örneğimize bakalım. İki tane kelime grubu var karşınızda. Birisi sıfat tamlaması, birisi isim tamlaması. Some retired teachers, bazı emekli öğretmenler. Öbürü de Kevin's father, Kevin'in babası. Evet, şimdi bakalım aşağıdaki kelime grubu ne diyor? Kevin's father and some retired teachers. Uzatmıyorum. Kevin'in babası ve bazı emekli öğretmenler. İkisini bir bütünlük olarak görüyor bu kelime grubunu söyleyen kişi.